Şarkıcı Dilan Çıtak önceki gün tatil beldesi Bodrum'daki polis uygulamasında olay çıkarmış, gözaltına alınıp geceyi nezarethanede geçirmişti. Babası İbrahim Tatlıses aracını polisin üzerine süren kızı hakkında bakın ne yorum yaptı.
Kımıldama! Herkes uyarıyor! Herkes!
Polis dur dedi, o gaza bastı. İbrahim Tatlıses'in kızıyım savunması yapsa da gözaltına alınmaktan kurtulamadı. Müziğin imparatoru trafiği birbirine katan kızı hakkında konuşmamakta kararlıydı.
Ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım diye de sizin isminizi de kullanmış orada. Aslında hani
Kabul etmiyordum. Ne oldu şimdi?
İbrahim Tatlıses'in şarkıcı kızı Dilan Çıtak, Bodrum'da emniyet şeridinde giderken dur ikazı yapan polisin üzerine araç sürmüş, ortalığı birbirine katmıştı.
Tamam, şöyle sağa çekelim.
Tamam, şöyle bir kenara çekelim. Konuşalım.
Tamam abi.
Polis önünü kesti, silah doğrultup araçtan inmesini istedi. Ama şarkıcı inmemekte direndi.
Araçtan inin hanımefendi.
Ben ineceğim. Benim avukatım gelsin.
Hayır, araçtan iniyorsunuz şu anda.
Ben zorluk çıkarmıyorum.
Hayır, avukatın
Siz görevli polis memurunun üzerine araç sürdünüz.
Ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım diyen Dilan Çıtak aracının kapılarını kilitledi.
Üzerime bak, araç sürüyorsun. Üç sefer araç kullandın.
İbrahim Bey'in kızı. İbrahim Bey'in kızı.
İbrahim Bey kim?
İbrahim Tatlıses'in kızı.
Tamam da üzerime araç sürüyor. Görevli
Adam sürdü canım üstüne, öldürüyordu adam.
Tatlıses'in kızı olmak onu nezaretten kurtarmaya yetmedi. İmparatorsa ağzına fermuar çekip konuşmaktan kaçındı.
İbrahim Bey, Dilan Çıtak'ın polis kontrolünde sadece şunu duymanızı istiyorum. Ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım dediği ses kaydı da çıktı.
Fermuar.
Hani İşte
Kabul etmiyordum. Ne oldu şimdi? Çok şey var işte. Fermuar.
Dilan Çıtak'ın görüntüleri gündemden düşmezken baba kız arasındaki buzlar da henüz erimiş değil.